3D yazıcılarla neler üretilebilir? Telefon kılıflarından özel anahtarlıklara, kendi tasarımını cebinde taşıyabilirsin. Pastalar ve çikolatalar. Evet, 3D yazıcılar sadece plastikte değil, çikolatayla bile çalışabilir. Özel tasarım ayakkabılar ve kıyafetler, moda dünyasında devrim, ev eşyaları ve dekoratif objeler. Kendi lambanı veya benzersiz bir vazo tasarlayabilirsin. Yedek parçalar ve araç gereçler. Kırılan parçaları yenisiyle değiştirmek artık çok kolay. Oyuncaklar ve hobi malzemeleri. Kendi figürlerinizi, masa oyunlarınızı tasarlayabilirsiniz. Medikal cihazlar, protezler ve yapay organlar. Sağlık sektöründe hayat kurtarıcı çözümler. Otomobil parçaları, hatta tam bir araba bile. Uzay araştırmalarında kullanılan ekipmanlar ve astronotlar için araç gereçler. 3D yazıcılarla hayal ettiğin her şeyi gerçeğe dönüştürebilirsin.